Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz Toprak?
Bugün birbirlerimize kelepçeleneceğiz.
Bugün birbirimize kelepçeli tam bir gün geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak? Efsane bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum.
Bir şey söyle.
Hadi arkadaşlar, hızımızı kesmiyoruz ama bu video için sizlerden tam 20 bin like.
50 bin, 50 bin.
20 bin ne? 20 bin ne?
Tamam.
20 bin. Bu video için sizlerden 20 bin like istiyoruz.
25 bin.
25'te atarsanız neden olmasın? Sizleri seviyoruz ve bundan önceki videolara attığınız like'lar için teşekkürler. Dediğimiz her şeyi yaptınız. Sizleri çok seviyoruz ve hız geçmeden başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi tamamen doğaçlama olacak. Şimdi birbirimize kelepçeli halde parka gideceğiz, yemek yiyeceğiz, kafeye gideceğiz. Neler çıkacak, insanların tepkisi ne olacak onu da bilmiyorum. <laughs> Ve işin kötüsü bizi bir polis görürse birbirimize kelepçeli ne olacak onu da bilmiyorum. İnşallah hapisten kaçmış değil sanmazlar. O değil de başlıyoruz. Al sen kendini kelepçeli, ben kendimi. Hadi dur bekle, şunu bana ver, şunu bana ver. Şunu bana ver. Hadi. Hadi 1, 2, 3. Hadi hayır. Yanlış oldu lan. Yanlış oldu. Böyle bir dakika.
Dur böyle elimi.
Biz bunu düzeltip geliyoruz bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi düzelttik, tekrardan <laughs> başlıyoruz.
Ya gerçekten gevşeksin.
Toprak birazcık gergin. Çok değişik şu an. Kendimi çok farklı hissediyorum. Bir dakika tamam. Şimdi neyse ana konseptimize dönüyoruz. Şimdi önce nereye gidelim? Ne yapalım?
Siz karar verin. Ben ne yapayım?
<laughs> Benim karnım aç.
Hadi.
Benim karnım aç. Önce bir şeyler yemeye gidelim.
Markete gidelim gel.
Markete mi gidelim?
Araba sürebilir mi lan?
Vallahi bilmiyorum, deneyeceğiz.
Tek elinle sürersin.
Deneyeceğiz. Hadi bak.
Babam nasıl sürüyor?
Yürüyerek gidelim, yürüyerek gidelim, yürüyerek. Yürü, yürü.
Hadi gelin.
Kaçalım, kaçalım. <laughs> Bence ne yapalım biliyor musun?
Meşhur bakkal.
Bizim bakkala gidelim. Meşhur bakkalımıza gidelim. Bakalım onun tepkisi ne olacak. <laughs> Ama yürüyerek gidelim. Dur.
Daldım.
Dur adamlar falan var oğlum lan. Arkadaşlar bak bunların hepsi sizin için. Bu videoya 20 bin like gelirse videoları daha da sıklaştırıp sizlerin istediklerini daha çok çekeceğiz. Hadi gidiyoruz. Koş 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 koş.
Oha gerçekten
Arkadaşlar geçen markette kaldığımızda bir gün boyunca markette kalmıştık ya, adam bizi bulamadı. O yiyeceklerin hesabını hala arıyor. Geçen sayım yapmış, yiyecekler eksik çıkmış. Bir bakalım kim yedi. <laughs> Neyse susun, giriyoruz. Bakalım tepkisi ne olacak. Polisi niye aramadı inşallah. Selamünaleyküm.
Dubai geldi mi Dubai? Abi ben şunları alacağım daha ödemem.
Tamam onu alalım. Yiyecek başka bir şey var. Ben canga istiyorum. Beyaz.
Ben aldım vallahi <laughs> alacağımı.
Tamam içecek lazım, içecek.
İçecek, içecek gel. Gel.
Ha, ulan çok çekme lan.
Şey unutma. Şey unutmayalım.
Aa.
Bir tane şey alsana.
Ice. Ice. Oğlum düzgünce yürü bak, elimi çekiyorsun yumruğu yiyeceksin ha. Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceklerimizi ve topumuzu aldık. Bakkaldan çıkışımızı yapıyoruz. Bir tane top aldık. Orada sıkılmayalım diye top oynayacağız. Hadi bakalım.
Doritos reklam.
Oğlum amcaya bak, amcaya bak. Yürü, amcaya bak, yanlış anlamasın. Yürü. Yürü. Oğlum bak ben sana... Bakkaldan çıktık. Şimdi gidiyoruz. Orada oynayacağız. Yiyeceklerimizi yiyeceğiz ve ondan sonra kahveye toprağın kahvesi geldiği için kahve içmeye gideceğiz. Bu dayanamadı. <laughs> Evet arkadaşlar, parkımıza geldik. Allah'tan kimse de yok ha. Neyse. Aç karnımızı doyuralım. Toprak. Toprak, bunu mecburen birbirimize yardımla açacağız. Tut. Tut şuradan tut. Yok şunu şundan tut. Elimi çekme çok. Ya Allah, helal olsun lan.
Olur.
Geç.
Ben ikimiz de şey almıştım.
Hı. Hı, evet arkadaşlar. Şimdi yiyeceklerimizi yedikten sonra aha şurada.
Bebek lan. <laughs>
Ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? O kaydıraktan ikimiz nasıl kayacağız? <laughs>
Ben
Ve salıncak. Salıncak sahnesini çok. Ha.
tek başına geçiş.
Ha, yürü, yürü. Baba. Gel. Gel.
Ananı satayım, bir bug var.
Beynimiz, dur aynı anda sallanacağız yoksa elimiz kopar. Hızlan. Hızlan lan azıcık salak.
Uzanamıyorum. Sen beni çeken nokta.
Hızlan ha.
Ha.
Na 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 na. Şu an görev millet ne diyor, kocaman adam çocuklar sallanıyor diyor. <laughs> Binelim binelim. Geç. Lan dur. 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 Lan şunu bitir artık. Ne kadar açmışsın lan, yürü lan. Otur lan şuraya. Otur şuraya, otur otur otur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Şimdi izle izle. İzle nasıl kusturacağım bunu, izle. İzle ha. Bekle. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inek.
Dünya mı ters döndü? Ha?
İnek gel, inek. İnek. Ah!
Kendine gel.
Elim. Eğleniyoruz mu, işkence mi çekiyoruz belli değil oğlum ya, yürü. Oğlum bunun midesi niye bulanmadı? Kendi midem bulandı kusacağım. Ne sen? Oğlum nasıl kayacağız buradan? Toprak çok sıkıntılı ha.
İzle beni. Oha, bu ne lan? Kimin bu?
Geç geç.
Hiç kimse de yok.
Önce sen kay. Önce sen kay. Geç.
Şöyle mi yapacağız? Gel.
Dur dur.
Dur lan. Durun.
Lan lan. Lan dur lan. Lan. Lan ağzına sık. Tamam top oyna gel. Ya oğlum spor yapalım biraz. Spor hareketlerine gidelim.
Nasıl spor yapıyorum?
Gel gel.
Ulan!
Arkadaşlar belediyemiz buraya insanların dinç olması için spor egzersizleri aletleri yapmışlar. Boşuna gidip spor salonlarına para vermeyin. Buradan spor salonları sahipleri küfür edebilir ama bak belediyemiz yapmış bak. Bak hızlan bak. Hiç kireçlenme mireçlenme hiçbir şey yok. Geç yarısına sen yarısına ben.
Yarısını.
Geç lan öbür.
Dur lan. Dengemizi kaybederiz.
Ha. Spor yapalım. Ha. Spor hızlı.
Ben dön.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar.
Dur bekle. Dur.
Lan eli ağrıyor ağrıyor. Lan insene bana çarpacaksın. İyi çekil. Gel lan buraya. O zaman ben de buraya yapayım.
Oo!
Video içinde yarışma. Arkadaşlar şimdi basket atma yarışması oynayacağız. İlk basketi atan hesaptan kurtulur. Gideceğimiz kafedeki hesabı kaybeden ödüyor. Razı mısın? Razısın. Yapacak bir şey yok. Yürü lan. Önce ben atıyorum. Ya hak bismillah. Koş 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 koş. Al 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 al. Hadi bakalım seni görelim. Yürü.
Altı bacaklı pentatlon gibi.
At hadi. Senin ben şansına. Gitti paracıklar be.
Gel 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 yürü.
Arkadaşlar üzülerek kafeye gidiyoruz. Ulan ben böyle şansım. Oradaki bakkalın parasını da ben ödedim. Lan yürü. Lan top kaldı salak. Nereye gidiyorsun? Yürü. Çalar. Zafer sarhoşluğuyla topu unuttuk. <laughs> Topumuzu aldığımıza göre artık kafeye geçiyoruz.
Ben kirlettim bu.
Bakalım. Oğlum inşallah kafe dolu molu değildir ha. Arkadaşlar şimdi kafeye gidecektik fakat bu aptal ödevlerini <laughs> unuttuğu için benim ağzımı bu ödevlerini unuttuğu için okula geçiyoruz. Okuluna gideceğiz ama tabii ki de kelepçeli bir şekilde okula gideceğiz. <laughs> Bakalım öğretmeni hakkında ne düşünecek. <laughs> Evet, şimdi Toprak'ın okuluna gidiyoruz. Hadi bakalım.
Allah.
Arkadaşlar bu hocalar çok ödev veriyor. Ben sizi destekliyorum. Öyle değil mi lan? Çok ödev vermiyor mu hocalar? <laughs> Oğlum hocanın yanına böyle inilir mi? İnşallah hocan okulda falan değildir ha Toprak. Vallahi var ya. Bizi böyle görürse hiç hoş şeyler düşünmez hocam. Arkadaşlar evet ödevini aldık. Ödevi de ne biliyor musunuz? Şimdi eve geldik de. Ödevi de tatilde Toprak'ın okuduğu kitaplar. Hiçbir <laughs> okumadı. Yani hiç hocası eğer buradan duyuyorsa hiçbir şey yapmadı. Şimdi eve geldik arkadaşlar.
Yalan diyor.
Sus lan.
Yalan.
Eve geldik, çok çişimiz geldi, tuvaletimiz geldi. Biraz da çok yorulduk, dinleneceğiz.
Dur, benim kargom vardı, ona bakacağım. Uçakla mı geliyoruz?
Oğlum nereye? Yavaş lan!
Aa, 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 aa!
Oğlum biri biri görür. Geç geç.
Bir şey var.
Lan yürü lan, yürü lan. Lan yürü, kargo margo yok, yürü yürü. Sene sene sene. Yürü diyorum, dur işte, dur dur. Oğlum bak asansörde şu an hani Rus iki kişiyi nakavt ediyordu ya. Tamam. Ödevine vurma, ödevine vurma abicim, bak bu lazım oluyor.
Yırtarım.
Birazdan dayak yiyeceksin benden. Dayak! Dayak!
Uçarım.
Bak dayak nedir, nasıl atılır? Ha, şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Al, sıkıştım da buraya. Ha, hadi.
Şimdi
Hadi. Hadi! Tamam hadi yukarı çık. PlayStation! PlayStation ama önce tuvalete gitmemiz lazım. Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
ben gideyim. Vallahi çişim geldi bana.
Duman! <laughs> Bakalım kedinin tepkisi ne olacak bize?
Duman şurada.
<laughs> Duman! Duman! Gel oğlum gel.
Bir tane bal abim var burada. Dur şöyle.
Duman gel abi, gel gel gel, otur otur otur.
Duman.
Aha buldum, aklıma fikir geldi. Duman da kelepçeliyor. <laughs> Dur ya dur, ben şunu çağırayım, tuvalete gitmemiz lazım, bekle.
Gel duman sen de. Duman.
Bu nasıl çıkacağız?
Ben şöyle yapacağım.
Nasıl? Dur lan, çok çekmesene lan. Oğlum var ya, sen tuvalet ederken ben sana göstereceğim. Lan çok çekme. Ulan senin ben var ya. Ulan çekme bu oğlum lan.
Arkadaşlar bu ne yediyse timsah mı yemiş, fare mi yemiş, kertenkele mi yemiş? Vallahi çok değişik kokuyor.
Çekme lan, çekme, azıcık rahat dur lan. Odaklanamıyorum.
Yani odaklanılır mı?
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Birazcık eğlenme vakti. PlayStation oynuyoruz. Hadi bakalım.
Bunun üstüne ben şuraya yatır ya.
Biz ne oynayacağız?
Çok güzel.
Hangi oyun açtın?
Resident Evil.
Oğlum ben korkuyorum böyle oyunlardan ya. Düzgün bir oyun aç ya. Gece rüyama giriyor benim.
Ben Nintendo'da oynuyorum.
Oğlum.
New Game ya.
O zaman dur birlikte oynayak. Dur. New game.
Ya dur ya.
Dur lan dur. New game'de press. Canavarlar gelince ne yapak biliyor musun? Ben kaçayım, sen ateş et. Nasıl? Beni gayet iyi.
Bu bilmiyor, bu bilmiyor. Getir.
Oğlum şunu... Vur lan vur. Adama vur. Ha vur. Nasıl hızlı sürüyor lan? İn atla oradan atla. Toprak.
Heh.
Susadım.
Yok.
Ben su içip geliyorum.
Daha içme dur ya.
Dur lan, su içip geliyorum, bekle. <laughs> Dur lan.
Abi ülkenin Dubai çikolatası var. Oh.
Tamam yeter.
Ah. Beytan şunlar değil mi? Zıkkım. Zıkkım.
Oh ya.
Ülke.
Ya Rabbi şükür.
Yiyek mi?
Su yokmuş. Gazoz içtim ben de. <laughs>
Mal işte. Şunu da koyalım hazırdan.
Lan koş, adam kaldı orada. Yürü, oyun yarıda kaldı lan, yürü yürü. Adamı dövüyorlar orada. Lan yürü lan yürü. Yürü. Öyle gel lan, bırak bırak bırak. Bırak. Bırak, ben vuracağım, bırak. Bırak bırak ha. Vur vur. Tamam bırak şimdi dur ha, sen vur devam et.
Yanlış oldu.
Ne oluyor lan?
Buraya yakmamız gerekiyordu, yaktım.
Allah Allah. Geç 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 oradan, geç oradan. Geç, aferin lan. Arkadaşlar çok yorulduk. Akşam yemeğine kadar birazcık bir saat uyuyacağız, dinleneceğiz. Sonra kaldığımız yerden videoya devam edeceğiz. Şimdi bir saat dinlenme zamanı diyoruz. Ve bir saat sen de git hadi. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık dinlendik, uyuduk, enerji topladık ve şu an
Arkadaşlar Komagene'de sushi yiyeceğiz biliyorsunuz.
<laughs> şimdi Toprak acıkmış, çiğ köfte istedi.
Köpek ne olacak?
Çiğ köfteye doğru gidiyoruz. Şu an o değil de köpek möpek çıkarsa şu an var ya ayvayı yedik.
Köpekten kaçamazsak.
Böyle kaçamayız da. Sana bir şey söyle. Aha. Dur bakayım. Kaç, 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 kaç. Of, merhaba, kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar, şu an çiğ köfteciye geldik ve siparişimizi veriyoruz.
Sabahlar getirdiniz.
Toprak ne istiyorsun?
Abi sushi var mı?
Yalnız buyurun. Sushi'nin malzemesi eksik şu anda. Diğer dürümlerim her şeyim var başkanım.
Aa bununla nasıl yiyeceğiz?
Sen bize iki tane normal yapar mısın? En küçüğünden olsun, çok şey değil.
Tamam hemen yapayım efendim. Ben küçüğünden yapalım. Nasıl paşa iyisin değil mi?
Efendim?
Dersler nasıl?
<laughs> Abi göründüğü üzere kelepçeden derslere odaklanamadım. <laughs>
Ne yaptın? Nasıl çeşitli be?
Bugün komple ders çalışacakken bunlar video çekelim dedi.
<laughs> Şu an kurt gibi acıktım ve
Allah Allah.
Ben de.
abimiz efsane yapıyor.
Marul var.
Evet evet olsun.
Duman.
<laughs> Kolum ağrıyor. <laughs>
Sen balık mısın, borca mı?
Oo.
Evet. Abi görüşürüz, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi çiğ köftemizi aldık ve yürüyerek yemek istedik ya da bir yere gider otururuz. Bakalım mahallemize doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Az önce köpek kovaladı oğlum, o değildi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Toprağın tutuyordu toprak. <laughs> Oğlum çok çok heyecanlıydı var ya. Şu an çok değişik ilerliyoruz. Tamam.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemizi aldık ve bir yere oturduk, yiyoruz. Şu an günümüzü tamamlamak üzereyiz ama var ya bittim. Özellikle şu kolum var ya şu an tutmuyor.
Doktor demişti ki bir haftaya çekeyim dedim. Ben inatla o antibiyotiği içeceğim, çektirmeyeceğim.
Nasıl?
Şu dişim.
Aa, şu an konu dişin mi lan? Evet arkadaşlar.
İşine yarıyor ama.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına
25 bin like.
ben 20'de ısrarcıyım. <laughs> 20 bin like ama 25'te atarsanız sizleri seviyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir günümüzü kelepçeyle tamamladık. Şu an videomuzun sonuna geldik ve artık kelepçelerden bir dakika kurtulmak istiyoruz.
Ben kendimi çıkartırım.
Oh, <laughs> şu elimin haline bak. Dur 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 dur. Oh, toprak kurtuldu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Ve bu videoya tamı tamına 20 bin like istiyoruz.
25 bin.
20 bin. Sizleri seviyoruz.
25 bin.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.